Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni de soracak olursanız biz bugün Umut'u yıkamaya karar verdik ama daha su tutmadık. Eyvah eyvah. Kızım bu bize kendini yıkatmaz.
Evet.
Dur kızım dur. Dur oğlum, kızım diyorum ya. Dur oğlum dur. Dur.
Soğuk ya, rahatsız oluyor.
Oo, sen de işimiz var bugün. Temiz temiz ol diye uğraşıyorum. Serinle, rahatla. Hadi bakalım. Rahatla oğlum, rahatla. Okuz alacağım oğlum, okuz alacağım. Tamam tamam, sakin ol. Bir ıslatayım da şampuanlayacağım. Hayvan mahvoldu ya. Oh.
O da rahatladı değil mi?
Evet. Anlayacak da. Biz bile denize girince nasıl oluyor? Aha.
Üşüyor.
Ah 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 Umut ah.
Kaçmaya çalışıyor.
Bu kuyruk bizi mahvedecek ha.
Evet.
Olsun, zaten üstümü değiştirecek. Dur oğlum dur. Sakin ol, sakin ol. Her şey senin iyiliğin için. Oho Umut. Yandık. Hadi gel oğlum gel. Gel. Umut. Gel. Seni suladım ya şimdi. Şöyle şuraları da yıkayacağız. Hep çamur olmuş. Nasıl çamur olmuş buralar? Ben anlamadım. Nazlı. Al, al kızım. Umut gel. Gel oğlum gel. Umut. Umut. Hadi oğlum. Hadi. Hadi çık. Hadi çık. Çık hadi in. İn oradan. İn oğlum hadi. Hadi oğlum. Ben de böyle yıkarım. Ama yemliğin içi ıslanır bu sefer. Bir alışsa sorun olmayacak da. Mesele alışmasında. Hayvanın üzerinden çamur akıyor resmen.
Yemliğe gelecek.
Aman yemliği ıslanmasın. Dur Nazlı. Aman bu da. Şampuan nerede?
Ne oldu? Şampuan mı?
Kuyruğundaki su. Umut buradan çıkmayı düşünmüyor musun oğlum? Hadi çık. Hadi çık. Senin kuyruğuna ben ne yapayım? Aferin oğlum hadi. Aferin oğlum. Hadi onu da çıkar. Çıkardı mı?
Çıkar.
Tarak nerede? Hoşuna gidecek de. Biraz zaman alacak tabii.
Dışarıya çıkarmadık arkadaşlar güneşe. Güneş çarpar öyle, daha kötü olur. Ahırda olması daha iyi. İyice köpükleyeyim şöyle. Bütün derilerine kadar yıkayayım. Hayvan dün o kadar çok terledi ki. Şuralara dökelim. Ama ıslatmak lazım işte. Dök dök. Elimle ovalayayım. Sen küçük kovaya su doldur. Oğlum sen niye kaçıyorsun ya? Biz senin iyiliğin için uğraşıyoruz. Seni dereye götüremeyiz. Denize götüremeyiz. Dereyle denizi sana getirdik.
Bak anne.
Heh.
Nazlı.
Ne olmuş Nazlı'ya? Ne yapıyor? Şebek.
Yalamaya çalışıyor.
Umudu mu?
He. Mis gibi kokacak.
Çabuk kirleniyor ya. Dur oğlum dur.
Daha arkası da var. Diğer tarafı.
Şimdi halledelim. Babana dedim bunu tara. Sık sık tara. Tarasa böyle olmaz hayvan.
Canı acıyor değil mi?
Yok canım niye acısın? Dur kızım be. Nazlı. Sen hayatında böyle konfor gördün mü oğlum ya? Kaçacak ne var? Oh. Yarasın tosunuma. Şu anda ahırdaki bütün hayvanlar seni kıskanıyor. Dur oğlum. Bu tarafımı da yıka diyor. Yıkarız. Yeter ki sen iste. Ama yemlere su gitmesin. Dur oğlum dur.
Şampuan.
He. Hayır hayır, oraya ayağını atma. Oraya ayağını atarsan seni yıkayamam. Suyu kapat.
Meraklı Nazlı. Gördün mü? <laughs> Yani Umut. Kaç oradan. Hadi bu tarafını şampuanlayalım. Oh.
Tarak nerede?
Kovanın içinde. Dur oğlum dur.
Kafası.
Kafayı yıkayamayız herhalde, bilmem. Dur oğlum be. Sen hayatında böyle rahatlık gördün mü ya doğduğundan beri? He? Dur dur. Umut'a doğum günü hediyesi olsun. Kaç gün kaldı Umut'un doğum gününe? Ayın 14'ünde, bugün 8'i.
Bilmiyorum ki. Hayır.
Evet, 14 Şubat'ta doğdu ya. Bugün 8'i. Ne oldu ki?
Daha çok var.
Olsun. Doğum gününü mü bekleyeceğiz, hava sıcak. Elif ablası. Erken doğum günü. Sen yaparsın da benim oğlum yapamaz mı? Oh yavrum, bu da şampuanı yalıyor.
Ay.
O mu? Ay Nazlı, yemin ederim var ya, komedisin ha. Komedisin. Mustafa eniştesi akşam gelecek. Umut'u bir görecek ki ışıl ışıl olmuş. Pırıl pırıl olmuş.
Altı.
Bir dur kızım, bir dur.
Ay.
Her şey zamanla. Bir alıştıralım da. Yıkayacağım diye altına saman atmadım. Saman atsaydım saman mahvolurdu. Dur, dur oğlum dur. Dur. Dur oğlum be. Temizleyemiyorum ki oraları. Oralar erkek işi. Güçlü kuvvetli gene. Şöyle bir çevir kafanı da şuralarını da tarayayım. Kovaya su doldurur musun Elif? Eskiden halı fırçasıyla yıkardım hayvanları. Bununla yıkasaymışım daha mantıklı değil mi?
Hı.
Daha güzel böyle. Güldane'yi yıkardım, Güldane'yi. Şeyin, bu Zarife'nin büyük anneannesini. Koşur koşur güneşin altında, bilmiyordum ki. Aslında güneşin altında yıkanmazmış. Hayvanı güneş çarparmış. Onu da yeni öğrendim.
Yaramazlık yapmasa yıkadıktan sonra salarım. Ama her yere kalkıyor, her şeye kalkıyor. Şeyden korkuyorum. Arka bahçe kapısının üstüne çıkar diye. Onun üstüne bir çıkarsa tamam, Umut firar. Umut'u bulamayız bir daha. Mısırlıklara doğru gider.
Anne doldurdum.
Tamam. Kırmasaydın keşke.
Üstüne basıyorsunuz.
Aa, niye söylemedin? Böyle olmuyor ya. Hortumla daha iyi.
Hı.
Ne oldu? Su akıyor işte. Hayır, hayır Umut. Hayır oğlum. Ah bu erkekleri var ya. Şey olsa dişi olsa böyle yapmaz. Suyun altında durur. Onlarda bir şey var, havalanma var. Oraya kalkınca ne olacak? Sen hortumu tak kızım. Umut.
Taktım.
Tamam dursun. Parladı mı?
Hı.
Bir şu yanları parlatsak mesele oralar. Buralarda bir şey yok.
Su tut biraz.
Tuttum ya kızım. Yumuşak. Kurbanlık beslediğimiz zaman kurbanları yıkardım. Tamam kendini yala oğlum. Ben şey yapayım kızım. Şunu tut da. Şurayı bir çekeyim. Kurbanlıkları yıkardım Elif. Kurbanlıklar buradaydı. Genelde oraya bağlardım. Hayvanı yıkardım. Hayvan bir rahatlardı ki.
Ay.
Ama kendine dikkat et, güvenme. Kendini koru hep. Kolay olmayacağını ben biliyordum zaten. Daha önce çok yıkadığım için. Biraz ortalık birbirine girer. Hayvan rahatsız olur. Şöyle yapayım da yemlere su gitmesin. Sonra alışır. Dur oğlum. Kuyruğuyla üzerimize su fışkırtır. Sürekli.
Dişide de öyle.
He?
Dişide de.
Dişi de yapar da. Erkek kalkmaya çalışır sağa sola.
Korkudan mı?
Artık bilmiyorum niye. Şuna baksana, hep bunun altındaymış.
Umut Efendi, keyifler nasıl? He? Sen bu yıkanmayı hak ettin oğlum. Hava sıcak. O yanları temizleyelim. Güzelce yanlarını temizleyelim. Bayağı vakit alır çünkü. Şu hortumu alsana bir. Elinle.
Aa, Manolya kalktı.
Manolya mıydı o bağıran?
Yok, Nazlı.
He?
Nazlı.
Ben de şaşırdım. Oo. Oo.
Ne oldu?
İshal ishal su gibi. Sanki çişini yapıyor. O kadar çok ishal.
Niye ama?
Hasta kızım.
Bitti mi?
Yok canım. Daha birkaç şey yapacağım. Bir kere daha şampuanlayacağım. Sen açtın mı kamerayı?
Hı.
Aa. Arkadaşlar Elif açmış kamerayı. Şöyle kusura bakmayın. Kamera açık diye düşünmedim ben. Şöyle ikinciye şampuanlayacağım. Sonra dışarıya atalım Elif bunu, kurusun.
Hı.
Biz de bu şeyi altına bir şeyle hem altı kurumuş olur. Değil mi oğlum? Atalım mı seni dışarılara? Ama yaramazlık yapma, tamam mı? Tarlalara doğru kaçma, kurban olayım. Yakalayamayız seni. Seni yakalayamayız paşam, paşam. Paşa olan. Ne oldu kızım? Ne istiyorsun? Umut şey mi o, Nazlı mı, Zarife mi?
Nazlı.
Dur oğlum, dur. Ya bu da kendinden geçti iyice.
Umut.
He. Yüzünü yıkayamıyoruz arkadaşlar. Kafasını yıkayamıyoruz. Ona müsaade etmiyor.
Güzelce bir tarayalım Umut Paşa'yı. Umut da Umut. Paşam da paşam. Ahırımın erkeği. İliklerine kadar temizlendi vallahi. Kafası hariç. Kafadan hoşlanmıyor. Oh. Oh. Ne kadar güzel oldu be. Yüzünü de yıkattır oğlum. Kafanı da yıkattır paşam. He, şuralarına bir kova su dökelim he. Döktüm kafasına şampuan ama Elif.
Hı.
Şöyle şeye, hani boynuzunun yanları çok kaşınıyordu ya.
Hı.
Döktüm.
Gözüne gelir.
Bir şey olmaz. Erkek adam o. Narin değil. Değil mi oğlum? Benim oğlum narin değil. Ha, ama bu tarafını da taramamız lazım oğlum. İyi güzel dönüyorsun da. Taramadık burayı. Kameranın ışığı iyi mi anneciğim? Görüntü nasıl arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım. Elif güzel diyor ama güzel diyorsa güzeldir. Değil mi oğlum? Fıstık oğlum benim. Son bir kere daha durulayacağız. Ondan sonra dışarıya atmaya karar verdik. Kurusun. Kuruduktan sonra Allah izin verirse buradaki altı da kurur. Altına da saman atarız. Bunun temizliği en fazla bir gün. Bir gün sonra yine aynı olur da. Biz yine de bir serinlesin dedik hayvan. Vay hayvan vay. Serinlesin bakalım. Şu kafasını bir yıkayabilsem Elif. O kadar istiyorum ki o kafayı yıkamayı. Çünkü her yeri yıkadım da orası kaldı ya. Aklım orada. Aklım burada.
Gözüne girecek ama.
Dur oğlum dur. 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 Hey! Suratımı mahvettin. Oh!
Gözüne girdi gözüne anne.
Bir şey olmaz. Bu kadardan bir şey olmaz.
Hala köpüklü ama kafası.
Bir ara bir şey daha yaparız. Önce bir köpüğünü akıtalım. Oo, çok güzel oldu be. Vay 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 vay. Senin anan da mı hamamcıydı?
Çok şanslısın Umut. Benim gibi bir sahibim var. Elif gibi bir ablam var. Hayır, hayır. Oho Umut. O zaman rahat yıkayamıyorum işte ya. Ayıp ediyorsun ama. Yanlış yaptın şimdi bak. İşi bozdun. O zaman yemliğin içine su giriyor.
Giriyor bile şu an.
Şu an giriyor mu?
Boynundan.
Koca adam oldu benim oğlum ablaları. Bir maşallah çekin. 5 aylık olacak ayın 14'ünde. Yeni yaşını dedik temiz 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 kutlasın. Hadi bakalım. Çık oğlum hadi. Hadi çık. Hadi gel. Gel. Hadi gel oğlum gel. Komple girme derdinde. Hadi gel. Umut. Umut. Hadi çık oğlum hadi. Daha çok öbürünü de sokmaya çalışıyorum. Çık. Sonra çıkaramam seni ama. Hadi. Hadi oğlum. Eskiden şuraya girip önüne çıkarıyordum. Şimdi oraya da giremiyorum. Şey var ya burada ayırı. Hadi. Hadi oğlum. Hadi çık. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. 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 Buraya gelir inan üşenmem, burada hortum tutarım kafana. Getir kız hortumu. Hafif dışarı bakıyor kafası. <laughs> He, sen misin buraya kaçan? Seni kara kaçan seni. Bak şimdi kafayı da oraya çeviriyor şimdi. Hani ne olmuş annesine? Hani ne olmuş annesine? Hortum çıkınca niye bağırmıyorsun?
Korktum anne. Ya Allah Allah.
Sağlam takmıyor musun?
Sağlam takıyorum.
Tamam, elinle tut o zaman anne. Su hızlı akıyorsa çıkar. Ne oldu? Bir yerini kırmasak iyi olacak. Hadi çık hadi. Artist. Artist oğlum benim.
Çok tatlı oldu ama.
Rahatlıyorsun. Rahatlıyorsun. Her yerin kirli. Rahatlıyorsun ama. Allah'ım. Allah'ım yumuk yumuk oldu benim oğlum be. Hayır hayır. Ahıra girme. Hayır içine girme.
Ahıra girme.
Ya her neyse işte yemliğe girme. Yemliğe girme oğlum. Yemliğe girince ne oluyor? Aha sen girdin ben de girdim yemliğe bak. Sen benden inat, ben senden inat. Hayır, hayır. Buraya girme. Buraya girmek çözüm değil. Bunun kafası niye böyle Elif? Pütür pütür bir şeyler var.
Evet.
Bit mi yoksa?
Biti nereden alacağız? Hey, üstüne basıyor hortumun.
Parazit iğnesi yaptırdık ama iç dış parazit iğnesi yaptırdık.
Oh.
Biz de yıkandık.
He. Olan bize oldu. Hayır, hayır. Canını acıtma. Canını acıtma.
Şuraları da tutarım biraz. Dur gez. Ay kayıyordu.
Buzağı mı?
Evet.
Buzağı. Benim oğlum buzağı mı ya? Tosun benim oğlum, tosun. Tosun. Hayır.
Ay. Eyvah.
Ah Umut. Şimdi oradan kendini atamaz. Ne yapayım? Zincirini açacağım. Suyu kapat.
Eyvah.
Suyu kapat. Umut Paşa'mızı yıkadık arkadaşlar. Kah buraya atladı, kah buraya atladı derken kafasını da yıkadık. Aklım hiçbir yerinde kalmadı. Her yerini parlattım. Değil mi oğlum? Şuraları hep kaşıyordu. Şimdi ne yapacağız Umut Paşa'yı? Özgürlüğe. Hop hadi bakalım. Lan zinciri açınca ben uçar diye düşündüm.
Ben de.
Ne oldu? Ne oldu da bu sakinlik he?
Aa, şeyi yiyor.
Sıhhatler olsun oğluma, sıhhatler olsun.
Ot yiyor.
Oğlum bir kuru, bir hopla zıpla, ben sana vereceğim ot. Onların hepsi senin zaten oğlum. Hadi. Hadi paşa. Hadi paşa. Yürü paşa. Paşam da paşam. Hadi. Hop. Oho Umut.
Kafasını kirletti.
Kafasını kirletiyoruz. Aa. Lan biraz temiz dur lan. Aman aman aman. Umut hadi. Hadi oğlum. Hadi biraz kuru. Biraz kuru öyle gel. Hadi. Ne edecek seni böyle ya? Hala kendini kaşıma derdinde, görüyor musun? Doyuramadık seni kaşımaya.
Alttakini yiyor şimdi de.
Yesin. Umut firarda. <laughs> Umut'un annesi çağırıyor. Kurusun arkadaşlar güzelce. Tabii hayvan pisliğinin biriktiği yerler sarı sarı ama sonuç olarak Umut tertemiz oldu. Kafasını gözünü güzelce yıkadı. Oh! Güzel oğlum benim. Yıldır yıldır yanıya. <laughs> Oh! Vallahi ben rahatladım arkadaşlar. Kendim duş almış kadar rahatladım. Yürü be oğlum. Kim tutar seni? Diyorum ama yürümüyor. Olsun, sakin olsun, kurusun. Ben de şimdi arkadaşlar onun altını temizleyeyim. Önünü süpüreyim. Önünü temizleyeyim. Yuh. Önünü temizleyeyim güzelce. Altını da temizleyeyim. Ondan sonra bağlayayım.
Arkadaşlar. Vallahi kaçtı içeriye. Ben de önüne yonca verdim. Kendi tercihi, yapacak bir şey yok ama dışarısı çok sıcak. Hayvan ne yapsın? Daha tam kurumadı ama yine bayağı kurumuş ya. Oy güzellik, oy güzellik. Oy güzellik. Tatlılık. Şöyle altına talaş serdik. Bu şekilde. Ben de poğaça hamuru yoğurmuştum. O kabardı bir kere, bir daha kabardı. Yoğurdum, bir daha kabardı, yoğurdum. Artık tepsiye koyayım. Pişireyim arkadaşlar. Sarmamı koyayım, poğaçamı koyayım, pişsinler. Gelirlerse yerler, gelmezlerse biz yeriz. Çünkü belli olmaz abimin işine göre. Tripodum da kaldı orada. Abimin işine belli olmaz. Manolya da orada yatıyor. Emziremedim. Yok. Emmiyor. Dur bakalım. Eşim şu ilaçları bir alsın. Belki toparlanır. Yapacak bir şey yok. Bizim veterinerlerimiz tedaviye gelmiyorlar arkadaşlar. Telefondan ilaç öneriyorlar. O yüzden onu oradan kaldıracağım şimdi. Şuraya getireceğim. Onun yeri burada. Orası ıslak. Gitti ıslak yere yattı. Öyle yani. Yoruldum. Ben de eve gideyim, duş alayım. Üzerimi falan tertemiz değiştireyim. Mahvoldu üstüm başım. Yoruldum tabii, terledim. Kolay değil, bir de korkuyorsun, hayvanın boynunda zincir. Bir oraya atlıyor, bir oraya atlıyor. Başıboş yıkanamaz. Başıboşu yıkayamazsın arkadaşlar. Başıboş alır başını gider. Elinde hortum onun peşinde dolaşamazsın. Bir ağaca bağlamaya kalksam dışarıya çıkardığımda zapt edemezdim. Onu eşimin olması lazım o işleri yapması için. Ben anca ahırda yıkadım. Ahırda da yıkadığım şeyi şu ağacın gölgesinde yıkayabilirdim. Şurada canerik var ya, caneriğin gölgesinde. Ama götürüp oraya bağlamak mesela. Zapt edemem yani. Öyle işte. Anca bu kadar yıkadım yeter. Buna da şükür. Buna da şükür arkadaşlar. Bu kadar temizlendi ya. Yeter. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kanalıma destek vermeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Ben gideyim. Önce bir kendimi rahatlatayım. Sonra da sarmamı, poğaçamı ayarlayayım. <clears throat> Yanına da mercimek çorbası yapayım. Hem eşim işe giderken sabah kahvaltılarında içiyor. Hem de akşam sarmanın yanında iyi olur. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.